Elazığ'da iki bin on üç yılından bu yana hizmet veren Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu dokuz yılda toplam dört yüz altmış iki yatırıma üç yüz kırk iki milyon lira hibe desteği verdi. Elazığ T K D K, Türkiye genelinde en çok hibe veren iller arasında beşinci sırada yer aldı.
Elazığ'ın ekonomik kalkınmasında önemli kurumlardan biri olan T K D K, birçok sektördeki üreticilere destek ve hibelerine devam ediyor. T K D K Elazığ İl Koordinatörü Sertaç Yılmaz, T K D K olarak dokuz yılda dört yüz altmış iki projeye destek verdiklerini açıkladı.
Kurulduğumuz günden bu zamana kadar, yani iki bin on iki yılında burada e, altyapımızı tamamladık. Avrupa Birliği'nin gerekli akreditasyonunu sağlamak için denetimlerinden geçtik. E, iki bin on üç yılında da burada proje kabulü almaya, ilk parayı dağıtmaya başladık. iki bin on üç yılından bu zamana kadar yaklaşık geçen dokuz yıl içerisinde şimdiye kadar e, dört yüz altmış iki tane projeye destek verdik. E, bu dört yüz altmış iki projeye üç yüz kırk iki milyon lira hibe ödemesi gerçekleştirdik ve bunun sayesinde e, yedi yüz otuz milyon lira gibi bir rakam yatırım yapıldı. İlimize yatırım kazandırmış olduk.
Yılmaz, Elazığ T K D K'nın Türkiye'de en çok hibe veren iller arasında beşinci sırada olduklarının altını çizdi.
Bu rakamlarla Türkiye'de en fazla hibe ödeyen, yani kırk iki ilde kurumumuzun faaliyet gösterdiği kırk iki il içerisinde en fazla hibe ödeyen beşinci il durumundayız. Yani bizde dediğim gibi bölgelere gerek bir ayrım yok ama Türkiye genelinde sıralamamız kırk iki il arasında beşinci sıradayız. Tabii bu e, biz bir de sonradan kurulmuş bir iliz. Yani aslında bizden önce çevremizde diğer iller kurulmuş, o aşamaları geçmişlerdi. Biz sonradan sisteme girmemize rağmen, e, dahil olmamıza rağmen diğer illeri de geçerek yüksek bir başarı sağladık.
Öte yandan Yılmaz, T K D K'ya destek verenlere teşekkür etti.
Genç bir nüfusumuz var çalışan olarak. Çalışan profilimiz ortalamamız kırk yaşın altında. Nasıl T K D K yatırımlarına kırk yaş altına pozitif ayrımcılık veriyorsak çalışan sayımız da kırk yaşın altında ortalamamız. E, gayretli arkadaşlarımız, yani onların sayesinde, e, tabii sadece onların sayesinde değil, diğer etkenler, yani ilimizin siyasileri, milletvekillerimiz, bakan yardımcılarımız, e, özellikle diğer kurumlar. Yani herkes mesela bu dönem e, İl Özel İdaresi yapı ruhsatlarının verilmesi noktasında bize çok büyük yardım oldu. Yatırımcılara çok büyük yardım oldu. E, yirmi beş Mart'a kadar yapı ruhsatı kesilmeyen projeler e, desteklenmeyecekti. Destek kapsamına alınmayacaktı, incelenmeyecekti. Yani İl Özel İdaresi bunu bildiğinden, bizim yapımızı bildiğinden, hani bu yatırımlar Avrupa Birliği paraları, aman bizim ilimiz kullansın. Bütün kamu kurumlarında bu anlayış hakim iki bin on üç yılından bu zamana kadar. Tabii sizlerin nezdinde onlara da bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.